Of things we know.
Selamlar herkese, yeni bir Minecraft Dungeons videosuna hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bu uzun kılıcı bulmuştum. Ve bayağı menzili varmış bunun. Ve onun dışında bu oyun aldığım pakette ekstra evcil hayvan olarak tavuk ve bu sırtımızdaki pelerin vardı. Onları da aktifleştirdim. Kaldığımız yerden şu bölümlere devam edelim. Şu an bu amcadan da kutu açmayacağım. Belki daha sonra kutu açılış videosu yaparız. Şimdi şu açtığım gizli bölmeden devam etmeyi planlıyorum bugün. Zorluğu bizim gücümüz 12 olmuş. 16, 22 falan diyor. Biz zorluğu 16 olan yerden başlayalım bakalım. Yanlışlıkla ok attık. Şimdi haritaya bir bakalım. Burada direkt bir giriş var. Buradan girince ne oluyor? Bu haritayı açtığımız yere açılıyor orası. Buradan nasıl çıkacağız? Gizli bir şey mi var buralarda? Bakalım. Açın kapıyı. Açılmıyor. Galiba içeride bir yer var. Anahtar gibi bir şey var mı? Bu menzilli kılıç çok işimize yarayacak ya. Bayağı uzaktan okçulara vurabiliyoruz. Bu creeper patladı. Şu an ben buraya girdim ama neden girdim? Acaba görev burası mı? Yani bölüm burası mı? Neyse oynayalım bakalım. Şimdi şöyle canavarsız bir alana geçip haritaya bakacağım. Şimdi şuradan gidebiliriz. Şurası var. İlk önce şurayı bir keşfedeceğim. Daha sonra buraları keşfederiz. Ve arttırabiliyorsam parlaklığı biraz daha arttıracağım. Şu yeterli olabilir. Burası biraz karanlık çünkü. Gidelim buradan bakalım.
Bu mor iksir ne? Görünmezlik, tamam. Burada başka bir şey yok. Baksanıza okçulara menziline girmeden direkt ok atabiliyoruz. Burada bir ışık gibi bir şey var. Yeşil. Alamıyoruz anlaşılan. Neyse, diğer tarafları keşfetmeye devam edelim. Bu kılıcın da menzili uzun ama biraz saldırı hızı yavaş. Ama mantarımız var yani sonuçta. Can doldurmak için de totem çıkmıştı. Onu da kullanabiliriz canımız çok azaldığı zaman. Bu mezarlar bir işe yaramıyor. Burada toplam 11 tane sandık varmış. Biz daha hiçbirini açamadık bile. Çok güzel. Şunlar acaba bir işe yarıyor mu emin olamadım ya, bu yeşil torç gibi şeyler. Buradan da hiç sandık çıkmadı. Ha, bir tane sandık var. Ups, yanlış yere attım. Ok atacaktım Creeper'a. TNT attık yanlışlıkla. Avcının zırhı bakalım ne işmiş. Şimdi bizimkinden kat kat fazla can veriyor. Bunu satalım. Direkt buna enchant basalım. Şuna basalım. Hatta 2 level yapalım. Zırh da yakıştı üstümüze, şekil olduk. Allah. Gelmeyin gelmeyin. Çok vurdunuz. Evet, bir görünmez olalım. Bir anda çok fazla vurdular ya. Şöyle buraya alanımızı da açalım. Canımızı dolduralım. Daha fazla gelen giden yok galiba. Peki sandık var mı buralarda? Hiç sandık koymamışlar ki, nasıl bulayım ben sandıkları? Hı, burada var bir tane. Bir tane daha avcı şeyi çıktı. Zırhı. Ama bizimkinden daha kötü galiba, değil mi? Aynen, bizimki daha iyi. Evet, şimdi haritanın yukarı kısmına geldim. Şöyle şu yukarı kısmına geldik. Biraz da burayı keşfedelim. Şu ne işe yarıyor acaba ya? Büyük ihtimal buradan bir şeyler yapmam gerekiyor benim ama. Hiç bilmiyorum ya. Burada bir iskelet var, neymiş?
Hiçbir şey düşürmedim onlar. Ateş direkt öldürdü bizi ya. O ateşler çok vuruyordu onu. Şimdi burada da bir buton var. Buna basacağım. Ama önce bir etrafa baktım. Şimdi oraya bir TNT atalım. Ve dodge'luya dodge'luya kestim bunları da. Sandığımız geldi. Yine bir tane avcı zırhı ama bizimkinden daha kötü yine. Buradaki taşlar basınca yıkılıyor. Şu yarım olan taşlar aynen. Ne tarafa gitmem lazım? Her tarafı gezmemiz lazım burada. Bu tarafta canavar yok. Burası ne? Bu tarafta da hiçbir şey yok. Ben nereye gideceğim? Devam edecekmişim. Şuradan direkt aşağıya atlayayım. Allah, bir şey açtık yine. Bunlara karşı okumu da çok harcamak istemiyorum aslında. Nasılsa basitçe öldürebildiğimiz şeyler. Mantarı yiyince çat çat hepsini hızlıca kesebiliyorum. Bizim tavuğumuz neden saldırmıyor acaba? Onun saldırmasını enchant basıp açabiliyorduk galiba. Biz vurdukça o da vuruyordu. Tamam. Şimdi yolları mı açtık acaba diyeceğim. Şimdi buradaki yolları mı açtık acaba diyeceğim de. Video dışında ben de oyunu oynamıyorum. Yani başka bir karakter açıp da oynamıyorum. Buraları birlikte keşfetmek için. Sandık çıkmış. Kazma bizimkinden daha kötü. Neyse, yolumuza devam edelim bakalım.
Şu aşağı tarafta bir sandık gördüm. Hayır. Eşya almak için sağ tıkladım yanlışlıkla TNT'leri. İkisini birden fırlattı yine ya. Of. Ha, burada sandık var. Şimdi burada hiçbir şey kalmadı mı? Şuraya geçmek için şurayı dolanmam mı gerekecek cidden ben? Buralar toprak aslında. TNT ile kırsam patlıyor mu? Yok. Anlaşılan dolaşmamız gerekiyor illa. Evet, buraya kadar dolandım tekrardan bir yol olmadığı için. Mesela buraya böyle bir totem atsam bunlar canlanır mı acaba? Mezardakiler sanırım hayır cevap. Aha, yine bir şeyi açtık valla. Neyse, bu sefer içinden canavar çıkmadı ama. Burada bir ne var? Bu sefer bir şey... Allah, envanter açtım yanlışlıkla. Burada da bir geçit var ama burası da kapalı. Biz şimdilik buradan tekrar devam edelim yolumuza bakalım. Ben buraları yavaş yavaş temizliyorum. Göndersin bakalım bize yine bir şeyler. Şuraya bir TNT atayım hemen. Yanlışlıkla başka bir yere fırlatmadan.
Tamam, basit oldu bu sefer. Galiba iyi bir kazma çıkarttık. Ama şu anki kılıcımdan memnunum ya, menzilli olduğu için. Belki bölüm sonunda bir kontrol eder, ondan sonra onları da kullanabilirim. Tekrardan bir odayı daha açtık. Ben direkt kendime şuraya mantarı ve can basmayı açacağım. Aynen bu şekilde direkt doğanlar çat çat pat pat ölüyor. Yok, kötü geldi bu sefer. Burada enchantlı örümcekler var. Direkt bizim arbaletimizle patlata pata öldürdüm onları, hiç yakın savaşa girmek zorunda kalmadım. Hayır. Şimdi neresi kaldı gitmediğimiz? Şu bölge kaldı bir. Belki şurası da açılmıştır. Geçerken ona da bakalım. Burası açılmamış. Burayı nasıl açacağız acaba? Ben hemen şu bölgeye de gideyim. Tekrar bir düğmeye bastık bakalım. O kadar da aslında zor bölümü açtık. Bizim seviyemizin çok üstünde değildi ama yine de üstündeydi. Biraz zorlanmamız lazımdı bence. Burayı da temizledik. Buradaki kapıyı açamadık ama. Ben onu bir oraya gidip tekrar araştıracağım ya. İçimde kaldı çünkü. Evet, sağ solu iyice aradım. Her yere ok filan da fırlattım. Belki bir şeyi açarız filan diye ama hiçbir şey bulamadım. Canavarları öldürebiliyoruz ama oraya giremiyoruz. Bu da garip oldu biraz. Ha, şurayı açmam mı lazım acaba? Burada bir yer açıldı. Girelim bakalım buradan.
Bu taraf açıldı. Şurası açıldı mı peki? Hı, aynen burası da açıldı. Yani burada da hiçbir şey yokmuş zaten, boşa uğraştık. Biz buradan yolumuza devam edelim yani. Artık ne olacaksa buradan olacak. Karşımıza ne çıkacaksa buradan çıkacak anlaşılan. Yıkılan taşlara dikkat ederek şöyle. Oo. Etrafta bir sürü çanak bulduk. Tamam. Biraz daha zümrüt. Bu ne olacak? Şimdi açıldı galiba burası. En başta burayı yapmamız gerekiyormuş derken. Buralarda savaşırken dikkatli olmamız lazım aslında. Aynen, burası da şimdi açıldı. Ve çıkıyoruz. Nereye geldik? Daha devam mı ediyor harita? Güzel. Nereden gideceğiz peki? Hem bir an önce çıkmak istiyorum hem de haritadaki görmediğim yerleri de bakmadan çıkmak istemiyorum. O yüzden bu videoda biraz uzun oldu. Girelim bakalım burası neresi?
Yeah, I'm not gonna lie to you kids, it's a fucking jungle out there. Keep your head on tight. Unknown brain and mind me, baby, let's do it. Y'all see me flying, never drop down. Drop down, smoking high, am I am not round. I'm not.
Buradan da bir sandık çıkardık bakalım. Hiç işime yarar bir item düşmedi ya. Boşuna girmiş gibi oldum buraya. Sadece biraz daha zümrüt kazandık. Buradan düşmeden geçelim. Ben burayı geçmiştim daha önce sanki. İkinci bölüm, ilk bölümde. Hı, sonunda bitti bölüm. Her yer birbirine karıştı artık yani.
Hemen bölüm sonu kutumuzu da açalım bakalım. Olta çıktı ya. Olta kullanmıyorum ki ben. Envanterimize bakalım. Bayağı bir şeyler geldi. Buradan da son olarak birkaç tane kutu açalım. Son bir tane daha açacağım kutuyu. Tam bu kadar yeter, 3 tane kutu şimdilik. Neler çıkarmışız? Otomatik yay çıkarmışız. Bunun gücü az ama mermisi iyi. Bakalım bir. Bunda da bomba patlatmalı şeyden var. Enchant'tan var. Buna basabiliriz ya. Bu neymiş? Sat. Başka ne çıkmıştı? Bir de bu mu çıkmıştı? Bunu da satalım. Bu güzel bir şeye benziyor. Ama biraz ok lazım bize. Evet, bu bölümlük de bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.